Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının tanındığı beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört, genç cumhuriyetimiz ve biz kadınlar için dönüm noktasıdır. Çağdaş demokratik toplumlar eşit haklara sahip bireyler üzerine kurulur. Kadının sadece özel alanla sınırlandırılmayıp, kamusal alanda faal ve üretken vatandaş olarak yer almasını sağlayan bu hakla Türk kadını bugün toplumsal yaşamda var olabilmektedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük önem atfettiği ve kadının toplumsal statüsünü yükseltmek amacıyla yapılan en önemli devrimler arasında bulunan seçme ve seçilme hakkının birçok ülkeden önce kadınlarımıza verildiği unutulmamalıdır. Kadınların siyasi yaşamda seçme ve seçilme hakkını elde etmesiyle hukuki, siyasi, sosyal ve kültürel alanlarda erkeklerle eşit haklara sahip olmasına olanak sağlayan bu önemli tarihin yıl dönümünde hakların değerini anlama ve bu haklara sahip çıkmanın önemini bir kez daha vurgularım.